Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın yeni bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. Herkes dizimizi severek ve beğenerek izliyor. İşte sizler için yeni bölümden özel kareler bir arada. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili ve başrol oyuncularımız Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni Instagram paylaşımları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.